Kim bakarsa çarpılıyor. Bende şeytan tüyü mü var? Herkes beni arzuluyor. Bende şeytan tüyü mü var? Bende şeytan tüyü mü var? Hem nazlıyım hem cilveli. Beni gören olur deli. Olmadı efendim, akort alayım. Hem nazlıyım hem cilveli, beni gören olur deli. Söyle güzeller güzeli, bende şeytan tüyü mü var? Bende şeytan tüyü mü var? Efendim, evet, Esef Su geldi. Ondan sonra benim manevi kızım geldi efendim. Hoş geldiniz diyorum efendim. Siz sevgili hayranlarıma hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Nasılsın? Diyemedim. Kapını burnu da kısılsın dedim. Ah boyununu da değil, alnını da yazanak dedim. Titredi name Sibel'in sesi. Lav ay lav. <laughs> Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Kime ne hayallerim Allah zeval vermesin demiş sesine. Evet, Anti gelmiş efendim, hoş geldin. Sevgili Firdevs gelmiş, oradan izledim efendim. Diyor ki nasıl olur ben Sibel Baysal'ı 2016'dan bu yana takip ediyorum. Böyle bir şey var olduğuna inanmıyorum dediği için sadece beni değil, ağzı olup dili olmayan hayvanlarımı Allah için savunduğundan dolayı kendisine teşekkürlerimi arz ediyorum. Ay Yıldız Siyah Human. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. <laughs> Ay teşekkür ediyorum kalpleriniz için efendim. Ay yine bir Sibel Baysal çiçekleriyle doğdu efendim güneşi. Hava yağmurlu ama ben ne yapayım efendim? Ben güneş saçıyorsam ne mutlu bana Sibel Baysal'a. <laughs> Ayşegül Sıla hoş geldin canım benim. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Sibel'cim beni yayına alır mısın? Tabii ki az sonra alacağım efendim. Birkaç dilencilik yapayım. Sevgili Sayın Firdevs hanımefendi, rozet dilenciliği yapayım. Ondan sonra tabii ki alacağım efendim. Almaz olur muyum? Başım gözüm üstünde yerin var ama biraz dilencilik yapayım değil mi efendim? Caroline Avcı rozet dilenciliği yapayım efendim biraz yani değil mi? <laughs> Ay. Evet efendim, çok kısa konuşacağım demiş sevgili Firdevs hanımefendi. Nasıl yanlışlıkla editörüm Enis gibi engellemeyeyim efendim bunu. Tuttur. Buradan mı diyor bilmiyorum. Şöyle yapsam ne olur? Firdevs Hanım'ı alıyorum ama yani rozetleri de yani bak dileniyorum efendim gerçekten. O yüzden rozet dileniyorum. Ha. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız Sibel Hanımcığım?
Tarlabaşı Pakize hoş geldin yayınıma canım benim bir tane. Kalp ver.
Alo.
Hoş geldin. Şu an seni duyuyorum Firdevs hanımefendi.
Ay, evet,
Birazdan da biraz da ben de rozet dileneyim. Sen konuş. Canım benim bir tane.
evet. Şimdi, pardon bir dakika. Telefonumun sesini açayım. Evet,
Tarlabaşı Pakize hoş bulduk demiş. Teşekkür ediyorum canlarım. Siz de hoş geldiniz efendim. Bu arada rozet olayını unutmayalım efendim. Hatırlatayım yani dilenci Hüsnü Baysal'a. Hüsnü Baysal. <laughs> Bakalım Firdevs hanımefendinin konuşmaları ne olacak efendim?
evet.
Rangi hoş geldin canım.
Öncelikle ben Sibel Baysal'ı çok uzun yıllardır takip ediyorum. Tüm videolarını, paylaşımlarını, her şeyi bilirim, çok severim. Sibel çok nezih, Klas, kendi segmentini yaratmış bir kadın. En önemlisi bireysel bir cumhuriyet kadını, bunu hep söylüyorum. Hayvansever, şarkıcı, söz yazarı, YouTuber,
Nevin Pulden hoş geldiniz efendim.
tüm meziyetler hanımefendi de kendisine mevcut. İşte bir insanda yetenek fazla olunca kıskananı çok oluyor, düşmanı çok oluyor, çekemeyeni çok oluyor.
Hayır hayır. Bronki, o bir ikon. Eskişehir.
Kesinlikle ikon. Çünkü şöyle çok özgün bir karakter.
Nur Güldümüş.
Mesela sıradan değil.
İyi geceler. Ateş.
Sibel'cim asla sıradan değilsin. Sıradan olmadığın için göze batıyorsun. Diğerleri sıradan ya, sen farklı olunca göze batıyorsun. Hayvan seversin, seni hep hayvanlarından vurmaya çalışıyorlar. Ben bunu fark ettim. Hep. Çünkü senin zaaf olarak görüyorlar bunu. Sana zarar veremiyorlar. Hayvanların üzerinden prim kasıyorlar bu insanlar. Yazık. Küçücük masum hayvanları kirli oyunlarına alet ediyorlar.
Şükrü hoş geldin.
Yazık. Ben böyle insanlara yazık diyorum. Bak, asla seninle aynı yere gelip de konuşamayacak insanlar bunlar.
Bir Demet Menekşe hoş geldiniz.
Bu insanlar Sibel'le asla aynı ortamda olamazlar.
<clears throat> Gülbin, Şükrü.
Onun klasmanında değiller. Çünkü Sibel daha kaliteli, klas bir kadın. Az evvel gördüm her şeyi. Yayına da çıktım. Dedim ki Sibel'i ben tanıyorum. O dedim hayvansever bir insan, böyle bir şey yapacağını da düşünmüyorum dedim. Belirttim yorumumu. Köpeğe işkence ettiğini düşünmüyorum. Gülbin 35-34. Bu insan niye böyle bir şey yapsın? Bana bir açıklayabilir mi?
Gülbin demiş ki ne? Firdevs sen de insanlık yok. Sırf kullum için köpeğe işkence etmiş birinin yayınına girip eğleniyorsun. Allah senin de belanı versin.
Aa, bela döner dolaşır sana girer. Terbiyesiz insan. Ben burada gulüm mulüm yapmıyorum.
Damla hoş geldin.
Ben Sibel'in yayınına katıldım. Ve görüşlerimi bildiriyorum. Onu tanıdığım kadar konuşuyorum. Ayıp ediyorsunuz. İşte gerçekleri söylüyorum ya. Hep ondan dolayı bana da saldırıyorlar. Doğru söyleyeni kovuyorlar Sibel'ciğim. Dokuzköy'den. Bir de bela okumuş şerefsiz. Utanmaz. Hazmedemiyorlar hayatım bize.
Pelin hoş geldin. Gence hoş geldin.
Ya. Peki Sibel Baysal bu durumla ilgili ne söyler? Dinlemek istiyorum seni.
Laura hoş geldin canım benim bir tane. Vilero hoş geldin bir tane. Aslan merhabalar.
Hayır Plo. Ben Çakol. Solistim yalnız değilsiniz demiş.
Sibel Baysal.
Senin dur bir dakika, seninle ilgili bir şey gelmiş. Sen kimse yayına almıyor Firdevs demiş Kaninko. Seni kimse yayına almıyor demiş.
Yo, hiç öyle bir şey yok. Beni yayınına almayanlar düşmanlarımdır zaten. Doğruları söylediğim için almazlar.
Duru Kara hoş geldin. Sinem merhabalar.
Ama
Tuğba merhaba.
Sibel Hanım alır çünkü biz onunla her zaman aynı yolun yolcusuyuz.
Beril hoş geldin canım benim bir tanem.
Her zaman konuşuruz, ederiz.
Evet. Beril eğer müsaitsen Firdevs'ten sonra seni almak istiyorum. Rica edeceğim. Kırmazsın herhalde değil mi ablanı? Bir su bebek hoş geldin canım. Firdevs var mı son olarak söyleyeceğin?
Aa, evet, evet, evet.
Beril'i alayım. Beril'i alayım.
Şunu diyorum, kötü insanlardan nefret ediyorum. Bana iftira atmayın, bulaşmayın. Diyeceklerim bunlar. Çok öpüyorum. Hoşça kal Sibel'cim. Bir sonraki yayında görüşürüz. Canım benim. Öptüm. Bay bay.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum canım benim.
Hadi canım, bay bay.
Evet efendim. Firdevs hanımefendi güzel konuşuyor demiş Bileroy. Evet. Beril ben hiç sana öyle bir şey yapmadım. Yani yatakta yani yatarken dahi yine katıldım. Selamlar verdim. O yüzden rica edeceğim eğer mümkünse karanlıkta da olsa efendim Allah senin ve senin gibilerini aydınlığa çıkarsın efendim. Beril rica edeceğim o güzel konuşmanla sen de bir şey söylemek ister misin? Rica edeceğim efendim. Kayınko bir Demet Menekşe hoş geldiniz efendim. Evet. Ay tamam demiş, bir dakika geleceğim demiş. Çok teşekkür ediyorum efendim. Evet. Efendim Deutschland Almanya'da yaşayan bir hanımefendi. Berlin hanımefendi geliyor efendim.
İyi akşamlar Sibel Hanım, merhaba.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim buradan Deutschland Almanya'ya.
Hoş bulduk.
Ondan sonra ne bileyim tüm gurbetçilere selamlar olsun başkent Ankara'dan, Türkiye Cumhuriyeti'nden efendim.
Bir mukabele. Efendim buradan da aynı şekilde kucak dolusu sevgiler, selamlar size tatlım. Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ediyorum efendim. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk, hoş bulduk. İnan biraz iyi değilim, hasta gibiyim. Sesim falan gitti, burnum tıkalı.
Çok geçmiş olsun, çok geçmiş olsun efendim.
Sizi kıramadım. Çok teşekkür ederim Sultanım. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı?
Yani Allah'ıma şükürler olsun efendim.
Willkommen Valerie. Çok sevindim sizin sesinizi duyduğuma. Biraz önce bir şeyler duydum, anlamadım ne oldu, tam anlam veremedim. Umarım her şey yolundadır.
Çünkü neden biliyor musun? Kültürlü, bilgili bir kadın olduğundan dolayı tıpkı sevgilim Günnur gibi ondan dolayı kale almamışsın ki beynine yer etmemiş. Es geçmişsin. Bence en güzelini yapmışsın.
Evet, sanırım öyle oldu.
<laughs>
Aynen, aynen. Bu arada alnınızdaki dövme çok etkiledi beni. Bir anlamı var mı acaba onun?
Var var Günnur'un giysi efendim.
Öyle mi? Aa, çok güzel.
Evet, sevgilimin.
Ne büyük bir sevgi Sibel Hanım. Çok güzel. Yani bu son dönemlerde aşkı herkes bulamıyor. Sizin bulduğunuz aşk çok güzel bir aşk. Sizi ve Günnur Hanım'ı sevgiyle kucaklıyorum. Aşkınızı sonuna kadar destekliyorum. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Berlin.
Ne güzel, ne güzel. Böyle güzel aşklar görmek çok mutlu ediyor beni. Keşke ben de aşık olabilsem. Çok ihtiyacım var.
Aa, 4 saatten bulamıyor musun?
Bulamıyorum maalesef.
Elini sallasan elisi Berlin. Demek ki kafanı saran yok.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sizin uzun bir süre önce sanırım bir yıldızname işiyle falan ilgili bir şey vardı. Bir tarot mu bakıyordunuz? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Tarot bakıyor musun sen Sibel?
Yok.
Ya bana kim söyledi Sibel tarot bakıyor diye? Senin arkadaşın mı tarot bakıyordu? Yine bir yayında sen de konuşmuştuk bunu. Çok güzel tarot bakan biri var diye. Hatta benim siz söylemiştiniz sanırım senin yıldıznamende bu aşk dönemin kapalı falan diye. O yüzden bulamıyorum.
Ha şeyi mi diyorsun? Neydi o ya? Mehtap mıydı adı?
Aa, Mehtap sanırım.
Mehtap abla var burada bahçeli evlerde.
Olabilir. Olabilir, evet evet. Ay, benim şeyim kapalıymış.
Ha.
Bir şeyim kapalıymış ama ne olduğunu anlamadım. O yüzden bulamıyorum aşk.
Neyi canım? Yıldız Namiye falan. Onu Şükran ablayı biliyorsun ya.
Ha evet.
Şükran abla.
Tamam. Tamam. Onu bir ara özelden bana yazarsan yarın müsait olduğum bir zaman çok çok ihtiyacım var. Gerçekten çok sevinirim.
Tamam tamam canım. Şükran abla biliyor onu.
Tamam. Tamam. Çok öpüyorum seni. Kendine çok çok iyi bak.
Ben Mehtap'la konuşmuyorum çünkü o yüzden.
Öyle mi? Tamam. Tamam.
Hı hı.
Çok öpüyorum seni Sibel. Kendine çok iyi bak, tamam mı?
Teşekkür ediyorum.
Sevgiyle kal.
Kırmadın geldin.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol canım.
Kendine iyi bak.
Evet efendim <laughs> yine kaldık efendim. Baş başa. Evet. Nerede kalmıştık? Ay neydi o ilk okuduğum şarkı ya?
Kim bakarsa çarpılıyor. Bende şeytan tüyü mü var? Herkes beni arzuluyor. Bende şeytan tüyü mü var? Bende şeytan tüyü mü var? Hem nazlıyım hem cilveli, beni gören olur deli. Hem nazlıyım hem cilveli, beni gören olur deli. Söyle güzeller güzeli, bende şeytan tüyü mü var? Bende şeytan tüyü mü var? Akşam olmadan, güneş batmadan gel gel, beni sensiz bırakma. Bir yandan da şey dilencilik yapayım. Bakayım rozet atan oldu mu? Sen mi yazdın benim alın yazımı? Sen mi çizdin benim yalnızlığımı? Söyle bana seni kim değiştirdi? Değiştirdi benim tüm yaşantımı. Gündür akşam olmadan gel. <laughs> Ay bırak ki ne yapayım ama bir tane biram vardı efendim dolapta. Onu dedim içeyim dedim yani. Ay, teşekkür ediyorum efendim kalpleriniz için. Evet, bu şarkı beni bitiriyor. Hangi şarkıcını? İlk okuduğum mu? İkinci mi? <laughs> Ay. Efendim nihayet Berlin Hanım'ı <clears throat> kazandık. Umarım darısı Feride'ye de olur. Çünkü Berlin hanımefendi ile Feride Hanım ekürlerdir. Ondan dolayı bir takım işte bunlara benim hakkımda işte yapılan şeylerden dolayı bir ara Berlin beni takipten hiç takip etmiyordu. Ama engellememişti. Engellememişti. Umarım efendim sevgili Feride de Deutschland Almanya'da efendim. O da Rojda hoş geldin.
Ha Beril. Ha, çok özür diliyorum efendim bazı. Mesela ben şeyi Favorite hoş geldin. Mesela ben bazı kelimelerimde şey oluyor. Aslına bakarsanız hani her ne kadar Günnur kadar konuşma diksiyonum aslına bakarsanız konuşma diksiyonum da güzel ama yani bazı farklı şeylerde dilim sürçüyor. Ondan dolayı yani mesela Günnur da ona çok gülüyor. Hani hoşuna gidiyor mesela söyleyemediğim hani cümle olaraktan. Abla Günnur yeni spor arkadaşlar <laughs> kacıları bulma. <laughs> Abla Günnur yeni sporcu arkadaşları bulmuş kacıları. <laughs> Aha, aha, evet haberim var bugün. Bugün çıktı efendim. Kaçılarla yürüyüş. <laughs> Kaçılarla yürüyüş yaptı efendim. <laughs> Ay. Ay dur bir dakika bir daha okuyacağım efendim. Abla Günnur <laughs> yeni spor arkadaşları. <laughs> Kaçıları bulmuş. Aynen. <laughs> Kaniko aynen canım buldu buldu. <laughs> Ay Günnur bir yürüyüşe çıktın. Bak bana ne haber. <laughs> Ay kanko sen beni güldürdün. Allah seni de güldürsün canım benim bir tanem ya. Zaten gitmeden önce benden izin aldı. Ben Emir büyük yerden ne gelir elden. Bana bak dedi Hüsnü. Neyi dedim ya? Ne diyorsun Günnur dedim. Ben dedi arkadaşlarımla dedi. Koca arkadaşlarım. <laughs> Ay bravo efendim bravo. Hiçbir şeyde kaçmıyor yemin ederim. Yani kaçabilir ama yani burada bana söylemeniz. <laughs> Peki kaçılar şugar mıydı? Şugarsa kıskanırım. Beni Hollanda'ya göndermeyin. Vallahi bak. Ya giderim yani şimdi. Şugar mıydı yoksa balabon? <laughs> Ay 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 ay. Gülmek bulaşacak hakikaten. Tabii ki Semiha hoş geldin canım, hoş geldin. Tabii şeyden sonra bakarım. Neden olmasın efendim? Videodan sonra. Aa, ay Vileroy diyor ki ne? Ha, yakaladım şimdi seni. Vileroy hayatta yalan konuşmaz. Normalde bu konuda kür konuştu. Hepsi laliymiş. Hollanda'ya kimse vize vermiyor. Sen pasaport başkanlığı mısın veya konsolosluk başı mısın sen? Buradan bana ahkam kesiyorsun. Ulan ben gitmek istedikten sonra benim kırmızı pasaportum var. Sen ne diyorsun? Yeter ki ben gitmek isteyeyim Günnur'a. Öyle bir imkanı arayanlar çok da bulamıyor. Ama Sibel Baysal bulmuş. Ama Sibel Baysal ha demiş ki ne? Bronki demiş ki ne? Lali gıcılar demiş. <laughs> Ay Günnur bana bak. Günnur, Günnur. Ne? Anlamadım Vileroy valla. Gıcıları. Ne gıcıları? Ay. Aynen aynen Trebukse. Aynen canım aynen. Doğru. <clears throat> Vallahi ben onu tam olarak okuyamayacağım yani Vileroy. Gıcıları anladım ama yani tekrar yazarsan okuyayım olur mu sevgili Vileroy? <laughs> Ay Günür, Günür beni mi şey yapıyor? Lale, Lale mi onlar? Gıcı. Tüh. Eyvah efendim. Bir şişe viski. Nereden şimdi bu saatte nereden bulacağım efendim yani Günnur spor şeye <laughs> yürüyüşe nerede? Allah sana ne diyeyim Günnur değil mi? Bir yürüyüşe çıktın olay oldu amına.
Aynen canım aynen demiş. İsaç demiş ki ablam kurban olurum sana canım benim bir tanem. Aa, kaşılarımı kolliliyordu. Orada <laughs> spor yaparken. <laughs> Ay ben dururken. Hollanda'nın kürü küranda. Ha öyle mi Bileroy? Ha, o zaman Günnur Küranda olaraktan sporcu arkadaşlarını kolilemişsin. Küranda olaraktan. Sevgili Vileri yazdı bana. Küranda geçiyormuş orada. Kür. Vileroy da bilir ya kaç lisanı var onun. Kaç lisanı? 5-6 lisanı var. Tabii tabii. Küranda diyor. Orada kür, Küranda diyor. Hollanda. Felemençe olarak mı? Onu ben de biliyorum. Felemençeyi.
Sana iyi geceler diliyorum.
Dur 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 bir dakika tamam hadi. Ben de konuşayım Felemençe. Yani efendim konuşuyorum. Evet. Gunnur, Hollanda, spor arkadaş, di kosipikati otonda yurikama tisi fato hatotiva ni kosipikata kosipikata nakon no finish koli no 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 Sibel Sibel Baysal. <laughs> Efendim, evet, kimler geldi? Onu yaptım zaten, o şeyde duruyor. Bronki duruyor değil mi tek tek? Onu söyledim. Efendim kim geldi yayınıma konuk olaraktan? Firdevs geldi. Ardından Berin geldi. Ondan sonra yani konuşmalarını yaptılar efendim. Çünkü birisi, yani ben bunu tekrar etmeyeceğim. Çünkü videonun başında rencide edecek olan bir yorum sevgili Firdevs hanımefendi için ki oysa ki ben zaten başka bir isimle oraya girdim, katıldım ben. Firdevs zaten orada diyordu yani Sibel Baysal'ı ben işte 2016'dan bu yana bilmiyorum eski mi tanıyor acaba beni? Neyse videoyu baştan izlerim artık. Yani kesinlikle dedi hani öyle bir şey yoktur. Buradan bir kişi de dedi ki ne kadar yalakasın sen dedi. Her girdiğin yerde dedi seni almadıkları için dedi şudur budur. Firdevs hanımefendi ne zaman arz ederse etsin başım gözüm üstünde yeri vardır. Her zaman alırım efendim.
Ve sevgili Beril hanımefendiye de buradan da yine selamlarımı iletiyorum Deutschland, Almanya'ya. Müsait olmadığı halde efendim yine bir dakikalığına dahi olsa kırmadı. Buradan her ikisine teşekkürlerimi ve siz değerli takipçilerim, hayranlarıma da sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum efendim. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Görüşmek üzere. BaysalTV.